Yeni güncelleme ile destemizdeki tüm kartları evrim kart yapabildiğimiz oyun modu gelmiş, hep birlikte deniyoruz. Evrimimiz hızlı tetiklensin diye iksir harcayıp duvar yıkıcıları gönderiyorum. Belki hasar vururuz. Vurduk bile. Tekrardan bir agresif oynayıp fıçı gönderdim. Yat aşağı. Mega şövalye orayı temizler. Arkasına destek için de Dart Goblin'i koyuyorum. Kuleyi alırız belki. Bizim ucube ataklar biter mi bitmez. Baksana şu komboya. Bence gayet güzeldi. Aynı combo adamdan geliyor. Belli ki kıskanılmış bir şeyler var. Oyunun bu bölümü çok hızlı ilerliyor. İki kat iksir olduğu için. Biraz hasar yedik ama kazanmaya engel değil. İkinci taç için atak yapacağım. Belki alırız. Evet, aldık. Sizin de istediğiniz bir evrim destesiyle oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin.